Arkadaşlar ben Görkem, bugün sizlerle Smashy Road Wanted oynayacağız. beş tane araba aldım yeni ve şu anda birincisindeyiz. beş ya da altı tane araba aldım yeni. Deneyeceğiz hepsini teker teker. Bundan başlayalım. Bu arada arkadaşlar bir de e, parmağımı kırdım. Çıkarttım daha doğrusu. Sol baş parmağımı. E, işte o e, neydi? Çoğu oyunu kötü oynayabilirim. Şimdi mesela ben bu oyunu sol, ben bu oyunda sol baş parmağımı kullanıyordum. Ama işte şimdi sol işaret parmağımı kullanacağım. Gangstar Vegas, Minecraft falan onlar da hep kullanıyordum. Hepsi sizin yüzünüzden ya. Niye çarpıyorsunuz polisler? İşte onu, onu kullanıyordum ama artık işaret parmağımı kullanacağım. Sol. Bu yüzden de kötü oynayabilirim. Şimdi ikinci arabamıza geçelim arkadaşlar. Bu araba bok çıktı. Snowmobile miydi? Neydi ismi? Snowmobile, evet. Çok fazla küçük ama işe yaramıyor. Sport car, bu çok havalıya benziyor. Bakalım. Uh, havalı. Güzel. Ama böyle de basit olmaz ki. Ben bir daha oynayacağım. Bu arabayı çok beğendim. Bir gidin size ya. Arkadaşlar çok oynamaya başladım oyunu. Bayağı araba kazandım. Hoppala. Böyle seni. Hoppala. Ben gidiyorum. Bu arada arkadaşlar sanırım çoğu ilde bugün pazartesi, çoğu ilde kar tatili varmış. Bizde yok. Bizde yağmur yağıyor. Çorum'da yani. Ben Çorum'da yaşıyorum. Furkan ise Konya'da. Hadi ama. Oh. Yarış alanının yanında çöl mü? Piramit. Yok. Yarış alanının yanında piramit. Ne kadar güzel bir yere yarış alanı yapmışlar. O paraları almasam ben kudururum. Evet arkadaşlar arabayı gerçekten beğendim. Niye beğenmeyeyim? Fıstık gibi araba ama kırmızı. Ha, fıstık olamaz. Elma gibi araba. Fıstığa taktım ben de, haklısınız. Oha, arabayı patlattılar. Fıstığa taktım ben, haklısınız. Biraz fazla fıstık gibi oldu arabalar. Ama fıstık gibiler gerçekten. Başka arabamıza geçelim. Bu güzelmiş ha. Şu anda şu Snowmobile'e karşı bu bir sıfır önde. Ya bir sıfır demeyeyim yani. Önde. Bu dog. Minik köpek. Minik değil tamam, minibüs ama köpek sonuçta.
Hadi. Lan üf, bak arkadaşlar, sol baş parmağımı kullanamadığım, kullanamadığım için sol işaret parmağımla işte bu kadar hızlı dönemiyorum. Polis de yanıyor yani. Beni kimse tutuklayamaz. Çünkü polis de yandı. Ama polis yanmamış. Patladım. Bir daha oynayacağız arkadaşlar. Çünkü artık o kadar hızlı dönüş yapamıyorum. Çok iyi oynayamıyorum. Sola doğru iyi dönüşler yapamıyorum. Arkadaşlar bu arada bu onuncu falan parmağım kırışımdır. Çok parmak kırdım ben. Allah. Neyse hadi düz düş. Bir kere de düz düş. Bu ne oğlum? Bir kere de düz düş ya. Neyse başka arabalarımızı deneyelim. Ben bunu çok beğenmedim. Hiç düz düşmüyor. Böyle araba mı olur kardeşim ya? Lan ah. Arkadaşlar tablet elimden kaydı ve sol baş parmağımı tuttum yanlışlıkla. Aa yine yaptım. Ah üf ya. Kırdım ya. Neyse. Sol baş parmağı de, ma değdi daha doğrusu. Böyle tutamıyorum ya tableti doğru düzgün artık. Üf, çok acıdı. Hadi. Oo iyi kurtuldum. Neyse. Gidelim. Araba güzelmiş bu araba ya. Maviş maviş falan. Vallahi hiçbir şey karşıma çıkmayınca ben böyle elli yıl falan para toplarım ya. Güzel ya, para topluyorsun sonuçta yani. Zararı yok. Yararı var ama. kırk bir lira oldu. Lan. Oo, bir şey yok. Oo, hala gidiyorum. Ah bu sefer çarptım bak. Fazla abarttım evet. Biraz fazla abarttım. Artık onun da da çarpmasaydım yuh derdim. Yok deve derdim. Haha, haha evet bu araba dikenli. Lan. Uf. Arkadaşlar. Şu anda sol baş parmağım hayvan gibi kaşınıyor ama kaşırsam elimin acıyacağını biliyorum. Demin acıttığım için elimi hayvan gibi kaşınıyor. Uf, tüh ya. Neyse. Şu anda zaten sargıda kaşıyamam. Sargı gibi bir şeydi. Şimdi limuzinimize geçelim. Limuzin havalı ama çok ezik. Çok yavaş ve dayanıksız. Hiçbir güç yok bunda.
Ay. Uykum da var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar on beş tatil yaklaşıyor. Ben on beş tatilde hiç böyle video atma sorunum olmaz ya. Günde beş video bile atarım. Ama o kadar fazla atmam tabii ki de. İşte, e, istersen beş video falan atabilirim. Sonuçta on beş tatil yani. Ama o kadar videodan da canım sıkılır lan. Artık video çekmekten canım sıkılır. Bir günde beş video. Yok amına. Kanal o zaman kötü olur. Furkan da çekiyor zaten. O da o bir video çeker. Tamam. Neyse. Bu arabayı hiç beğenmedim arkadaşlar. Gerçekten hiç beğenmedim. Herhalde son bir arabamız kaldı. Ya da iki. Ya da sıfır. Evet, bu araba. Red Rar. Bu güzel bir arabaya benziyor. Ha, biz bunu önceden aldıydık değil mi? Ben niye bunu yeniden alıyorum? Şu mini araba. Ha yok, almadıydık zaten. Ha, ben bunu beğenmemiştim önceki bölümde değil mi? Karıştırdım ben. Neyse boş ver, yine de sürek. Fazla hızlı ama bir boka yaramıyor. Evet. Gizemi çözüldü Red Rar. Red Rar'ın gizemi bugün çözüldü. Bir boka yaramıyor gördüğünüz gibi. Yakala polis beni. Hala hayvan gibi kaşımaya devam ediyor sol baş parmağım ama kaçırsam acıyacağını biliyorum. Video yedi dakika olmuş, vay be. Bu arada arkadaşlar videomuzu beğenirseniz çok mutlu oluruz Furkan'la biz, aşağıdaki beğenme butonundan ve bize abone olursanız yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Eğer bize bir bir şey söyleyecekseniz veya bize bir mesela eleştiriniz varsa yorum atabilirsiniz. Ve eğer kanalımıza aboneyseniz ve bizi beğeniyorsanız arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. Bu dört şey yaparsanız çok seviniriz. Neyse, o o o o. Bu arabayı yeniden deneyeceğim. Çünkü çok konuştum. Arabadayken değil mi? Fazla konuştum evet. O yüzden yeniden deneyeceğim. Ama güzel arabaymış. Bu da son arabamız herhalde arkadaşlar. Ben bu arabayı beğendim. Arkadaşlar önü düz. O o o. Ya bak yine ters döndü ya. Neyse ben bir daha denemem. Ya da deneyeyim hadi.
Hadi. Polisleri bir çakalım. Oo, yaktım. Evet, yaktım polisi. Oha, ora, ora çukur mu? O, o polis yanıyor. O, o, o polis yanıyor. Aa, polis yanıyor. Ve polis patladı. Hayır. Uh, iyi dönüş. Very good dönüş. Ben niye helabının etrafında dönüyorum? Za. Al. Al. Oha ya. Tamam, o tarafa gidiyorum. Söz veriyorum. Buradan çıkmayacağım. Ama siz de beni engellemeyin. Tamam ya. Üf, iyi tamam. Bu tarafa gitmiyorum. Ama o tarafa gitmek istiyorum. Polisler. Neyse. Herhalde son arabamızda bir daha bakayım. Ne lan? Ah. Herhalde evet, son arabamızda sanırım. Bir dakika bir bakmam lazım. Ee, son arabamız var. Epic'ten bir şey almamıştım hatırladığım kadarıyla. Oha, U F O mu lan bu? U F O değilmiş. Ya yok yok yok, evet. Evet, son arabamızda o. Legendary'den zaten hiçbir şey. O, bu çok iyi olurdu. Neyse arkadaşlar, videoyu da burada bitireyim. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.